Yozgat'ta Emniyet ve Jandarma Teşkilatı için araç teslim alma töreni düzenlendi. Düzenlenen programda kırk yedi araç Yozgat'ın hizmetine sunuldu.
Müdürlüğümüzün merkez ve ilçelerimizde görev yapan iki yüz altmış altı araçlık filosunun sıfır kilometre yüksek donanımlı kırk yedi araç ile yenilenmesini ve güçlenmesinin mutluluğunu yaşıyoruz.
Terörist de yok. Ve biz Yozgatlılar olarak övündüğümüz bir şey var. Allah'a şükürler olsun, Yozgat'ta vatan haini yok. Hamdü senalar olsun. Biz böyle bir memlekette doğmuş olmaktan, bu memleketin milletvekili olmaktan gurur duyuyoruz, şeref duyuyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları, bakanımızın gayreti, milletvekillerimizin desteği ve ülkemizin emeğiyle kırk yedi aracı çok yakında da bu sayı elli üçe ulaşacak. elli üç aracı Yozgat'ımızın huzuru için mahallemize, sokağımıza, köyümüze, söz yerindeyse Yozgat'ımızın her köşesine ulaşmak, ulaştırmak, her biri bir karakol olmak üzere uğurlayacağız.